Efendim herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul güçlü sayılabilecek bir tepki hareketinde bulundu. Ama bakın, tepki tabirinin altını kalın harflerle çiziyorum. Borsa İstanbul'da yön yukarı döndü diyemiyoruz değerli yatırımcılar ama %2 seviyesine aşkın bir yükseliş hareketine güçlü tepki olarak yaklaşabiliyoruz. Peki şimdi ne demek istiyorum? Gelin hiç zaman kaybetmeden şöyle Borsa İstanbul cephesine kısaca ve hızlı bir şekilde bakalım. Şimdi ilk etapta haftalık grafiği açacağım. Değerli yatırımcılar, hatırlıyor musunuz? Haftalık grafikte bakın şu turuncu renkli çizgiyi size her zaman gösteriyordum. Yani 34 haftalık üstel hareketli ortalama. Bakın inanılmaz çalışıyor. Bakın nerelere gittim? 2021 Mart'ına gittim. Bakın şuradan itibaren mükemmel çalışıyor. Kaçmış? 2020 Mayıs. Destek çalışmış. Bakın destek, destek, döndüm, destek. Bakın sonra rally geliyor. Bakın şurada destek. Yaklaştım, alım geldi. Bakın şurada destek, döndü, düzeltmelerde destek. Döndü, düzeltmeden bu hafta itibariyle yukarı doğru bir tepki var. Yani her zaman ne diyorduk? 9700. Değerli yatırımcılar, hep aynı şeyi söyledim, hatırlayın. 9700 desteği aşağı kırılmadığı sürece uzun vadedeki 2020 yılından bu yana oluşan trend, yükseliş trendi korunuyor ve devam ediyor. Dolayısıyla Borsa İstanbul 9700 seviyesini geçmediği sürece uzun vadedeki yükseliş trendi devam ediyor değerli yatırımcılar. Buraya kadar bir sorun yok değil mi? Buraya kadar her şey okey. Peki 9700 kırılsa ne olurdu? O risk var mı hala? Tabii ki var. Ya şunun şurasında 10.054'te kapattık. 9700 aşağı kırılırsa her zaman söylüyorum 9200'lere kadar hızlı bir baskı oluşabilir. Oluşma ihtimali çok kuvvetli olur ama 8700'lerde konuşulmaya başlar demiştik. Şu an için buraya konuşmak için erken, neden? 9700 seviyesinin üzerindeyim ve yukarı doğru güzel bir tepki verdi ve 10.054 seviyesinin üzerinde kapattı. Şimdi asıl meseleye gelelim. Borsa İstanbul ne zaman kısa vadede yön yukarı döndü tabirlerini bizim kullanmamızı sağlayacak. Yani biz kısa vadede evet artık yön yukarı dönmüştür, artık yukarı doğru okuyalım. Trend başlıyor. Ne zaman deriz? Değerli yatırımcılar, 10.300-10.350 bölgesinin yukarı doğru aşılması lazım. 10.305'ten 8 günlük üstel hareketli ortalama geçiyor. Görüyor musunuz? Bakın. Daha öncesinde 34'e çarptıktan sonra 8 haftalığa, günlük dedim özür diliyorum, 8 haftalık 34 haftalığa çarptıktan sonra alım geliyor ve bakın haftalık kapanışı 8 haftanın üzerinde yapınca bakın destek, bakın destek bölgesi, bakın destek, tık kırdıktan sonra 34'e iniyor. Yani 34 haftalık üstel ortalamaya çarpıp 8 haftalığı kırdığında rally başlıyor değerli yatırımcılar. Yani eski grafiklere bakınca bunu görüyorum. Bakın burada da bir örnek. Bakın 8 haftalık kırıldı, 34'e geldim. 34'ten 8 kırılınca hop yukarı. Bakın mesela 8 hafta aşağı kırılıyor, 34'e yaklaştım. Sonra 8 ila 34 haftalık üstel ortalamanın arasında girdikten sonra 8'in üzerine bir daha çıkınca hop rally.
Kaçtayız? 10.305. O zaman 10.305, 10.350 bu bölgelerin yukarı doğru aşılması lazım. Çünkü bakın 10.350 de 50 puanlık şöyle bir güvenlik marjını da şuradan bırakıyorum. Günlük grafiklere baz aldığımda bakın turuncuya burada dikkat edin. Burası da 55 günlük üstsel hareketli ortalama. Bakın inanılmaz çalışıyor destek kısa vadede. Bakın destek, bakın destek, bakın destek. Burası kaç? 10.358. Yani şunu söylüyorum. 50 puanlık bir bölge var. 10.300, 10.350. Bu bölge yukarı doğru kırıldığı andan itibaren ben Borsa İstanbul'da size diyeceğim ki değerli yatırımcılar, 11.000'ler zaten ara direnç, çok önemli değil ama eğer ki 10.300 10.350 bölgesi yukarı doğru aşılabilirse Borsa İstanbul 11.400'ü ara, 11.800 12.000 bölgesini ana direnç hedefi konumuna yerleştirecek. O bakımdan dolayı evet 8 günlük üstsel hareketli ortalama üzerinde bir kapanış yaptık. 9986. Buranın yukarı doğru geçilmesiyle beraber ve üzerinde minimum 2 günlük kapanış gerçekleşmesiyle beraber 10.300-10.350 bölgesine kadar hareketler devam edebilir. Yani şu aralıktan bahsediyorum. Şu yeşil çizgiye kadar hareket devam edebilir ama 9986'nın üzerindeki kalıcılıklarda 10.000, 10.300, 10.350 bölgesine kadar oluşacak her yükseliş hareketini yukarı trend başladı diye değil, yükseliş noktasındaki tepkinin güç kazanması olarak okuyacağız. Dediklerim umarım anlaşılmıştır. Şimdi durum bundan ibaret. Borsa İstanbul'da şu anda hala sekiyoruz. Tepki var. Trende dönmüş değil. Trend için gerekli şartları verdim. Şimdi değerli yatırımcılar, gelin dilerseniz benim şöyle biraz gözüme çarpan bazı hisseler var. Şimdi bakın bu hisselerde yükselecek, uçacak, kaçacak, hoplayacak, zıplayacak diye bir şey yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama yükselme potansiyeli kuvvetli olabilecek ve neden yükselme potansiyeli kuvvetli ya da neden güzel görünüyor bu grafik? Benim dikkatimi neden çektiğimin size cevabını vermek istiyorum teknik olarak. Şimdi bu hisselerden bir tanesi Prizma, Dohol, Koç Holding, Anadolu Efes, Vestel, Reysaş ve Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Hızlı bir şekilde geçiyorum ve ilk etapta Prizma hissesiyle başlıyorum değerli yatırımcılar. Şimdi ben Prizma'da ne gördüm? Buraları çok kısa geçeceğim. İyi, iyi izleyin. Şimdi öncelikle şu Fibonacci'yi kaldırıyorum. Bir şeye dikkat edin. Şimdi bakın. 89 günlük üstsel hareketli ortalamaya dikkat edin. Bakın yaklaşınca alım gelmiş. Yaklaştı alım geldi. Bakın şurada çarptı alım geldi. Kırdım. Şurada direnç. Burada direnç çalışmış. Kırdım. Burada destek 1, destek 2, destek 3. Çarptıktan sonra yani kırdıktan sonra şu bölgeyi. Bakın burada birinci destek, ikinci destek bölgesi, üçüncü destek bölgesi. Yaptıktan sonra burada kırıyor mu? Şu bölgede kırıyor. Döndüm dolaştım direnç olarak çalıştı mı çalıştı. Uzaklaştım geldim. Ne oldu?
40.76'dan geçen 89 günlük üstel hareketli ortalamanın üzerinde kapanış gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Diğer taraftan RSI'ye dikkat edin. Uzunca bir süredir, yani şuradan itibaren, şu bölgelerden itibaren nereymiş? 2024 Nisan ayından beri sıfır seviyesinin altındaydım. Bakın burada sıfır seviyesinin üzerine çıktım. Zaten hem sıfırın üzerine çıkmış hem de 89 günlük üstel hareketli ortalamanın üzerinde kapanış gerçekleşmiş. Artık ben bu noktadan sonra ne derim biliyor musunuz? 40-70, 39-70, yani şu bölge aşağı geçilmediği sürece yön yukarıdır. Burada artık yapılacak şey çok kolaydır. Burada tepe ile dibi birleştirin Fibonacci seviyeleri, bakın şimdi. Tepe, dip, uçları yakala diyelim. Hadi burayı da şöyle sizin için 2 yapayım. Daha kalın bir Fibonacci seviyesi olsun. Tık yapıştırdım. Ne diyoruz? 65 30, kabaca 65'ten 30'a düşüşün Fibonacci 38.x'i kaçtan geçiyormuş değerli yatırımcılar? Şöyle bakalım mı? 43.85. Kaçtan kapattım? 42.46. Değerli yatırımcılar, ben diyorum ki size, bakın şunu net bir şekilde söylüyorum. 40.70 seviyesinin üzerinde kaldığım sürece yön yukarıdır. Yukarı noktada ilk etapta 43.85 takip edilir ama 43.85 deli divane çok kuvvetli bir direnç seviyesi değildir. Olası bir 43.85 kırılımında 47.90'ları ara direnç olarak takip etmekle beraber ben kısa vadede 51.90'ları takibe başlarım. Ama şunu da bilelim. Negatif senaryoda bir kez daha söylüyorum, 40 lira 76 kuruş desteği kırılırsa 38.80, hatta onun altında 37 bölgesine kadar da baskı alabilir. Şu anda görüntü pozitif, 40 lira 70 seviyesi üzerinde kaldığım sürece görüntü pozitif. Ama 43.85 kırarsa da 51.90-52 bandı net bir şekilde hedef konumuna yerleşecektir. Grafik güzel duruyor. Şimdi Prizma bu şekildeydi. Böyle bir şey dikkatimi çekti. Şimdi Dohol'e bakalım. Yani Doğan Holding. Bugün de güçlü bir yükseliş hareketi yaptı. %3.61, 16.09'dan kapatmış. Peki Doğan Holding neden benim dikkatimi çekmiş? Şöyle bir günlük grafiği açıyorum ve diyorum ki ya bu Doğan Holding'de abi şöyle bir espri var. Bir, bakın şuradan başlayan, yani 10.27'den başlayan bir ne var? Yükselen kanal formasyonu var. Ve ben bakın kanal mükemmel çalışıyor. Üst banda gittim, alt banda şöyle çarptım, hop üst banda gittim. Alt banda yaklaştım, üst banda gittim. Alt banda yeniden yaklaştım, neredeyse çarptım. Bugünkü kuvvetli yükseliş hareketiyle beraber aynı zamanda hem 8 hem de 55, ki 55 nasıl çalışıyor görüyor musunuz? Bakın şurada çalışmış. Şurada çalışıyor. Fake atmış ama üzerinde kalmış. Bakın burada çalışıyor. Burada altında kapanış yapıp bugün üzerine çıkmışım. 16 seviyesi üzerinde kapattım. Değerli yatırımcılar, ben burada şunu ne söylerim? Zaten bu hisse 15 seviyesi üzerinde kaldığı sürece yön yukarıdır. Çünkü 14.86 144 günlük üstel ortalama, bakın bu ortalamada yine bakın şurada harika çalışıyor ve yükselen kanal formasyonunun alt bandına birebir gidiyor. Aynı zamanda kanal formasyonun alt bandı da 15-17. Kabaca 15 seviyeleri işte ortalama.
15 seviyesine yaklaşıyorum. Alım geliyor ve hem 8 16.02 hem de 55 16.01, yani 16 seviyesinin üzerinde kapanış yaptım. Dolayısıyla artık burada yönü ben yukarı okurum. Yeter ki 16 seviyesinin üzerinde bir günlük daha kapanış görelim. Böyle bir durumda ne olur biliyor musunuz? Bakın şurada çok kısa, çok minik bir ara direncim var. İşte 16.80'lerde falan bir ara direncim var ama ben daha çok 18, yani yükselen kanal formasyonun üst bandına kadar hareket beklerim. Çünkü bakın kanalın alt bandına gelince hop üste gidiyor. Alt banda yaklaşınca hop üste gidiyor. Yine alt banda yaklaşmış. 8 ve 55 günlük hareketli ortalamaları kırmış. Orası 16'dan geçiyor. Üzerinde kaldığım sürece 16.80'ler ara ama kısa vadede 18'lere kadar, yani şu gördüğünüz yükselen kanal formasyonunun üst bandına kadar hareketin, yükseliş hareketin devam etme potansiyeli kuvvetli duruyor. 15'in altı zaten ana, az önce size gösterdiğim ana kesin olarak takip edilmesi gereken yükselen kanal formasyonun aşağı doğru bozulması demektir. Koç Holding cephesine bakıyorum. Şimdi Koç Holding'de ne var biliyor musunuz? Bakın ben size Koç Holding'de haftalık bir şey açacağım. Çok net bir şey söyleyeceğim. Değerli yatırımcılar, bu trend kırıldı ya, ben şimdi trendi kaldıracağım. Bu haftalık bir grafik Koç Holding'de. Ve Koç Holding'de sarı renkli 55 haftalık üstel ortalamaya lütfen ve ne olur dikkat edin. İnanılmaz bir şekilde destek çalışıyor. Bakın destek, destek. Hiç sarı renkli, yani 55 günlük hareketli ortalamanın üstel tabi. Altında bir kapanış görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Ve genelde buraya yaklaşınca ya da çarpınca alım geliyor. Bakın yaklaştı, alım geldi. Bakın ne oldu? 55 haftalık üstel ortalama 176.35'ten geçerken 180.20'ye kadar bu hafta itibariyle düşüş oldu ve kapanış 185.20'lerde. Yani diyorum ki 176.30 aşağı geçilmediği sürece uzun vadede yön net yukarıdır. Bu noktadan sonra yukarı doğru sekme ve tepki mahiyetindeki yükseliş hareketlerine bence açık olalım. Böyle bir senaryo dahilinde buraya çok minik bir alçalan trend çiziyorum değerli yatırımcılar. Zaten asıl mesele de burasıdır. Burayı 3 yapacağım. Kırmızı kalsın. Yapamadım. Kırmızı kalsın. 3 yapacağım. Kalın bir çizgi olsun. Evet. Şimdi bakın. Ben ne derim burada biliyor musunuz? Bakın ben size net bir şey söyleyeyim mi? 176.30'a yaklaştıktan sonra bugün alım geldi ya. Burada yukarı doğru fiyatlama devam etme ihtimali kuvvetli olabileceğini değerlendiririm. Ve böyle bir durumda 205 ve 215 direnç bölgesine kadar yükseliş hareketinin oluşma ihtimali kuvvetli görürüm. Ama ne zaman ki şu kırmızı renkli alçalan trend kırılır ki orası an itibariyle 215 seviyesinden geçiyor. Ben ne dedim size? 176.35 seviyesine kadar yaklaştıktan sonra alım geliyor ve böyle bir durumda 205 ve 215 bölgesine kadar, yani şurada çok net kısa vadede tepki mahiyetinin, yani tepki mahiyetindeki yükseliş hareketleri devam edecekse şayet bu bölgeye kadar yukarı fiyatlamalar söz konusu olabilir. Ama Yükseliş trendi için, yani yukarı doğru fiyatlamanın tepkiden çıkıp trende dönüşmesi için 215'den geçen alçalan trendin yukarı kırılması lazım. Zaten öyle bir senaryolarda biz artık 235'leri falan konuşacağız. Şu an burası için erken ama şunu da net bilelim değerli yatırımcılar. Olası bir 276 lira 30 kuruşların aşağı baskılandığı bir senaryoda 256'lar 257'ler potaya girecektir. Burayı da acil durum butonu olarak stop loss noktasında değerlendirebilirsiniz. Ben yine Koç Holding'de en azından güçlü sayılabilecek tepki mahiyetinde bir yükseliş hareketi görülürse çok şaşırtıcı olmayacağı kanaatini taşıyorum. Anadolu Efes bir diğer hissemiz. Şimdi Anadolu Efes'te benim gördüğüm şey şu. Değerli yatırımcılar bakın şimdi 8 günlük üstel hareketli ortalama, şurayı kaldırayım hiç kafa karıştırmasın. Şu hatta şöyle yapayım. Burayı da kaldıracağım. Şimdi değerli yatırımcılar 8 günlük üstel hareketli ortalama şurada kırıldıktan sonra burada destek yapmış, burada destek yapmış, şurada destek yapmış. Destek yapmış, altında bir gün kapatmış, ikinci gün kapanışı gelmemiş, destek yapmış. Yine altında bir gün kapatmış, ikinci gün kapanışı gelmemiş, destek yapmış. Doğru mu? Yani kaçta kırmış? Şurada değil mi? Fiyat kaçta kırmış? Kapanış olarak bakalım. 150.38'de kırmış. Kaçta çıkartmış bize? Hadi şurayı algılayalım. 279'dan çıkartmış bize. Yani 8 günlük ortalama göre trade etseydik ciddi bir para kazanıyorduk. Şimdi o zaman 8'in ben burada çalıştığını görüyorum. Bakın düz mantık, hiçbir şey yapmıyorum. Sonra dedim ki ya buralara kadar, yani <clears throat> 227'lere kadar net bir gevşemeden sonra bir alım geliyor. Ve ben bakın 1, 2, 3, 4, bugün 5. gün. Ben 5 gündür 8 günlük üstel hareketli ortalama üzerinde fiyatlama görüyorum. Demek ki Anadolu Efes şuradaki düşüşünü sindirmiş olabilir. Zaten şöyle trendi zaten kırdık. Henüz ivme gelmedi. Orası ayrı mesele. Ama ivme gelirse güçlü bir yükseliş hareketi olur. Bakın görüyor musunuz? Bakın çarpmış, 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 burada çarpmış. Harika bir şekilde direnç olarak çalışıyor ve ben burayı kırdım. Şimdi artık buranın bir esprisi kalmadı. 8 günlük ortalama yakın takip ediyorum. 257. 257 seviyesinin üzerinde kaldığım sürece Anadolu Efes'te her an bir yukarı doğru kuvvetli sayılabilecek bir yükseliş hareketi söz konusu olabilir. Böyle bir senaryoda, yani 259 liralı kapattı ya. 257'nin üzerinde kaldığım sürece 266.80 ara, ama ben daha çok 275 lira 70 kuruş direncini yakından takip etmeye başlarım. Ama şunu bilelim. 257'ler kırılırsa 246, 247 bölgesi, yani 246.80, 247'lere doğru yeni bir tur baskı alabileceği için 257'lerin altında mutlaka stoplara riayet edilmesi taraftarıyım. Yani 8 günün üzerinde kalıcılık sağlaması ve aynı zamanda bakın Fibonacci 38.2 seviyesini de oradan geçiyor olması ve 5 gündür 8 ortalama üzerinde kalıcılık sağlaması açıkçası benim hoşuma gitti. O bakımdan izlemeye aldım. 266.80 ve 275.70'lere kadar tepki mahiyetinde yukarı doğru fiyatlamalar görülebilir mi? Yakından izleyeceğim.
Bir diğer hisseye geçiyorum, Vestel. Bakın bu da benim dikkatimi çekti. Neden dikkatimi çekti? Ya burada çok acayip bir şey var bakın. Fibonacci'yi siliyorum. Bakın burayı ne yapacağım biliyor musunuz? Ya burayı lacivert yapayım. Ve bu trendi 3 yapayım. Net görün. Ya değerli yatırımcılar bir şeye dikkat edin. Bakın kaçlardan 107 seviyesinden gelen bir trend var. Bakın. Birinci tepe değil mi? Burayı X dersek başlangıcı 1 saymıyoruz. Birinci tepe. Bakın yaklaştıkça satış geliyor. Yaklaştı. Bakın burada çarptı satış. Hop ne oldu? Trendin üzerindeyim. Aa ne güzel. 69.16. Ya ben artık bu saatten sonra ne derim biliyor musunuz? 69'un altına sarkarsa bu hisse 66.60 ve 65 bölgesine kadar baskı görebileceği için, görme ihtimali kuvvetli olacağı için bir tırsarım. Yani 69'ların altına sarkmasını istemem. Ama 69 seviyesinin üzerinde kaldığım sürece tepki mahiyetinde kuvvetli sayılabilecek yükselişler noktasında 55 günlük üstel hareketli ortalama, bakın 55 ve 89 birleşik olarak da ayrı ayrı olarak da çok güzel, bakın görüyor musunuz? Destek ve direnç olarak çalışıyor. O zaman diyorum ki 69 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece bu hisse önce 55 günlük potaya girecektir 72.30. Sonra da 89 günlük üstel hareketli ortalama potada olacaktır 74.90. O bakımdan dolayı yani 107'lerden gelen şu alçalan trendin üzerinde kapanış yapması ben pozitif karşılıyorum. Dediğim gibi 72.30 ve 74.90'lara kadar yukarı hareket ihtimali doğmuş durumda mevcut kapanışa göre diyerek Reysaş grafiğine hızlı bir şekilde geçiş yapıyorum. Reysaş'ta ne gördüm? Değerli yatırımcılar, benim Reysaş'ta gördüğüm şu. Ya burada dedim ki ya burada 89 günlük üstel hareketli ortalama güzel çalışıyor dedim. Bakın burada destek çalışmış. Buraya da bir sarkma olmuş ama aslında 89'dan ziyade şuraya bir 141 deneyelim mi sizlerle? 144 ortalama deneyelim. Bakalım. Yani evet, yani 89 ila 144'ün arasına girdiğinde alım geliyor. Bakın arasına girmiş, alım gelmiş. Şuralarda bile aynı şey olmuş. Burada bir miktar daha aşağı doğru sarkmış. Ayrı mesele. Ama burada ne oldu? 89 ila 144 üstel hareketli ortalamanın, yani pembe ile yeşilin arasına girdikten sonra alım geliyor. Bir de gidiyor 8 günlük üstel hareketli ortalamayı kırıyor ve 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. günde de 8 üstel ortalamanın üzerinde bir kapanış gerçekleştiriyor. Demek ki burada bir hissenin toplanma durumu söz konusu olabilir tarzında bir yorumda bulundum. O bakımdan dolayı ben artık Reysaş'ta diyorum ki ya bu Reysaş özellikle de kısa vadede 48.80 aşağı geçilmediği sürece ben kısa vadede yönü yukarı okurum. En azından tepki bazında bir yükseliş hareketinin görülmesi adına yukarı okurum ve bu durumda şunu net bir şekilde söylerim. Eğer ki bu hisse 48.80 aşağı geçmez ise yükseliş hareketinde bir tur daha 53.44'e kadar hareket edebilir. Çünkü bakın yani 67'lerden kabaca 64'e, 67'den 44'e düşüşün 38.2'si. Bakın burada inanılmaz bir direnç bölgesi var. Burada yine çarpmış aşağı gelmiş ve 48.80'den eğer 48.80 üzerinde kalırsa bir tur daha 53.44'lere kadar hareket marjım var. Ama bu sefer 53.44'ün kırıldığı bir senaryo oluşursa değerli yatırımcılar 58.90, 59 şu bölgeye kadar hareket oluşabilir. Bir kez daha hatırlatıyorum ama 48.80'lerin üzerinde kalmaya devam etmesi lazım. 48.80 üzerinde kaldığı sürece her an yukarı doğru atak hareketi görebilir. Çünkü 48.80 aşağı doğru kırdığı bir senaryoda 47'ler ara, daha çok ben 44.60'lara kadar ana direnç olarak baskı oluşma ihtimalini görürüm. Yeter ki 48.80 üzerinde kalıcılık sağlasın. Böyle bir durumda 53.44'ü ara direnç olarak bu sefer takip etmekle beraber hani çok kısa vadede 56'larda bu seviyenin üzerinde, yani 53.44'ün üzerinde direnç olarak takip edilebilir ama ben olası bir 53.44 kırılımında 58.90'lara kadar yukarı hareketin devamını beklerim değerli yatırımcılar. Son hisseye bakalım. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi EKGYO'da ne gördüm? Değerli yatırımcılar, EKGYO'da şunu gördüm. Bakın şuradan başlayan, yani 8.40'lardan başlayan yükseliş hareketi 12.53'te sonlanmış. Baskıyı gördükten sonra 89 günlük üstel hareketli ortalamadan atak kalkmış ve hisse 8 ila 21 günlük üstel hareketli ortalaması üzerinde kapatmış. Şimdi bakın. Düzeltmenin Fibonacci'sini aldım. 12.5 10.20. Düşüşünün 61.8'i kaçtan geçiyor değerli yatırımcılar? Bakalım mı 11.67. Ben kaçtan kapattım? 11.69. Değerli yatırımcılar, çok kısa vadede şunu bilin. 11.67'nin üzerinde kaldığım sürece çok kısa vadede şurası var ya, bakın şurası. Bakın. Burası Fibonacci 78.6'dır. 12.05'ten geçer. Yani 11.67'nin üzerinde kaldığım sürece kısa vadede şu yükseliş hareketinin en nihayetinde 12.05'lere kadar sürme ihtimali var. Ama asıl parti ne zaman başlar biliyor musunuz? 12.05 kırılırsa. Çünkü olası bir 12.05 kırılımı hissenin 12.53 olan bir önceki zirvesini kolaylıkla test etmesinin önünü açabildiği gibi ben şurayı, yani 12.53'leri ara direnç olarak takip etmekle beraber benim asıl gözümü dikeceğim seviye Fibonacci 1272'nin geçmiş olduğu şuralar. Kaçmış buralar? 13.10, 13.14 bölgeleri falan. Yani 13 lira 14 kuruşlar. Dolayısıyla 11.67'nin üzerinde kaldığı sürece 12.05 önemli bir seviyedir çok kısa vadede ama asıl meselenin 12.05'lerin üzerinde kırılmasıyla oluşabileceğini söyledim. 12.05 üzerinde 13.10 hedefli, 12.53 ara dirençli bir yükseliş hareketi söz konusu olabilir değerli takipçiler, değerli yatırımcılar. Evet.
Grafiklerdeki genel itibariyle görmüş olduğum unsurlar bunlardı. Borsa İstanbul'da dediğim gibi güzel bir yükseliş hareketi var ama bu yükseliş hareketi henüz bir yükseliş trendine dönüştü anlamına gelmiyor. Net bir şekilde şu ana kadar yaşanan hem hisselerde de aynı şekilde hem de Borsa İstanbul genelinde de başta söylediğim bir kez daha söylüyorum. Tepki mahiyetinde bir yükseliş hareketi var. 10.300-10.350 bölgesi Borsa İstanbul'da kırılırsa o zaman 11.400 ara dirençli, daha çok 11.800-12.000 hedefli orta vadeli yeni bir tur yükseliş trendi başlıyor yorumları yapabiliriz. Dikkatimi çeken hisseleri de verdim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların altına yorum yapmayı ve tabii ki videoları da beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Umarım faydalı olmuştur. Yeniden ve tekrar görüşürüz. Kalın sağlıcakla.